Bak acısı acılı.
Çiğ köfte acılı diye ortalığı birbirine kattı, çalışanı peş peşe yumrukladı.
Acılı acılı acılı. Ben sana ikram ettim mi?
Tamam. Bana dengesiz, dengesiz, bana dengesiz.
Abi ben sana neden konuşuyorum abi?
Burası Afyonkarahisar. yirmi üç Şubat'ta alkol aldığı öne sürülen bir kişi çiğ köfteci dükkanına gitti. Çalışandan acısız çiğ köfte istedi. Çalışanın çiğ köfteyi vermesiyle ortalığın karışması bir oldu. Saldırgan çiğ köftenin acılı olduğunu iddia ederek çalışanla önce tartıştı, sonra da çalışana saldırdı.
Bak.
Olayın ardından çalışan darp raporu alarak müşteriden şikayetçi oldu ve işten ayrıldı. Polis ekiplerince yakalanan saldırgan emniyetteki ifadesinde olayı doğruladı ve savcılık talimatıyla tutuksuz yargılanmak üzere serbest bırakıldı.
Bırak elini.
Aleykümselam abi buyur.
Saldırgan görüntülerin sosyal medyada yayılmasının ardından çalıştığı iş yeri tarafından işten çıkarıldı.
Kaç var oğlum senin çiğ köften dürüm?
Abi istemiyorum, vallahi istemiyorum bak.
He? Allah.
Vallahi istemiyorum abi. Bak benden olsun, yemin ediyorum ben ödeyeyim parasını ya.
Çiğ köfte çalışanı ise bu olayın ardından iş yeri sahipleri tarafından ödüllendirildi. Hem maaşına zam aldı hem de terfi aldı.